Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu ve bizi televizyonları başında izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce aslında bu sözü söylemek istemiyordum ama söz sukut ikrardır dedikleri için Sayın Meclis Başkanı ile ilgili bir cümle söylemek istiyorum. Sayın Meclis Başkanı grubumuza 15 metrekarelik bir oda tahsis etti. Bu oda içinde 40 tane personel verdiler, maaşlarını ödüyorlar. Şimdi kendisi bize oda veremiyorsa en azından bir iç mimar görevlendirip o 40 kişiyi 15 metrekarelik odaya nasıl sığdıracağımız konusunda bize bir yol göstersin istiyorum. Eğer bunu yapamıyorsa odaları vermek durumunda olacaktır. Kendisi bu iradeye sahiptir, buna da inanıyorum. Evet, partimizin vermiş olduğu araştırma önergesi hakkında söz alarak hayatın içinden kimi zaman sesi duyulan, duyulmayan, kimi zamansa yalnız bırakılan Allah'ın özel kulları hakkında bir şeyler söylemeye gayret edeceğim. Engelli diyoruz, özürlü diyoruz veya başka tanımlar buluyoruz. Sözün etkisini yumuşatarak iyi bir şey yaptığımızı düşünüyoruz ama öyle değil. Hiç şüphesiz burada hiçbirimizin bir an sonra sağlık olacağımız garantisi yok. Öyleyse buna göre hareket etmemiz lazım. Devlet olmanın en önemli unsurlarından birisi sosyal devlet olmaktır. Sosyal devlet her bir vatandaşına insan onuruna yakışır bir hayatı, adil ve yeterli bir yaşam düzeyini sunmakla mükelleftir. Bugün ne yazık ki ülkemizde bu konuda yeterli düzeyde değildir. Engelli vatandaşlarımızın hayatında her alanda karşılaştığı zorlukların ortadan kaldırılması, toplumsal adaptasyonun sağlanmasına yönelik psikolojik ve sosyal desteklerin verilmesi, kamu ve özel sektörde istihdam imkanlarının geliştirilmesi gibi temel adımların dahi yetersiz kaldığını üzülerek müşahede etmekteyiz. Halbuki bu kürsüden yıllardır benzer konuşmaların yapıldığını biliyoruz. Bakınız, TÜİK verilerine göre ülkemizde 10 milyonu aşkın engelli var. Bu nüfusun %13'ü demektir. Engelliler arasında işsizlik oranı ise %85'lere yaklaşmıştır. Ne yazık ki engellilerin ve ailelerinin önemli bir bölümü yoksulluk, işsizlik ve çaresizlik içerisinde hayatlarını sürdürmek zorundadırlar. Bırakılmıştır diyorum çünkü mevcut ekonomik koşullar ve yetersiz devlet desteği gün be gün ortadadır. Engellilerin bakımını genellikle anneler üstlenmişken evde bakım aylığını yine 5.000 lira gibi komik bir rakamda kalmıştır. Üstüne üstlük bu fedakarlığı yapan fedakar kardeşlerimizin vefat eden engellilerimizden sonra sahipsiz kalmaması için sosyal güvenlik kapsamında güvence altına alınması sağlanmalıdır. Bugün ülkemizde özel gereksinimli öğrencilerin eğitim ve bakım masrafları birkaç yüz bin lira olmasına rağmen enflasyonun seyri ortadayken iktidarın 2023 yılı için verdiği destek 40-69 arası engelliler için %40-69 1874 lira, %70 üstü engelliler için de 2811 liradır. Komik bir rakamdır. Bir an önce engelli sosyal yardımları enflasyona bağlı olarak artırılmalı, asgari seviyelerin üzerine çıkarılmalıdır. Hesaplanmada ise hane geliri değil, bireysel gelir esas alınmalıdır. Bir diğer husus ise istihdam 12.000 engelli alımı sözünün üzerinden neredeyse 2 yıl geçti. Ancak hala bu atamalar maalesef tamamlanamadı. EKPSS sınavına giren yaklaşık 200 binden fazla engelli atanmayı ve iş bulmayı beklemektedir. Sağlık uygulama tebliği düzenli olarak güncellenmeli ve engelli vatandaşlarımızın kullanmak zorunda oldukları medikal malzemelere erişim kolaylaşmalıdır. Tutarsız sağlık kurulu raporlarından dolayı engelliliğini belgelemeyen vatandaşlarımız vardır. Söylenecek çok şey vardır. Ancak genel hatlarıyla engellilerin insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmesi ön koşulları, temel sağlık uygulamaları, sosyal yapı, kamu hizmetlerinin bütünüyle toplumun geneline yaygınlaştırılmasıdır. İktidardaki arkadaşlara şöyle seslenmek istiyorum. Erbakan hocamızın ifadesiyle engelli vatandaşlarımız için yapılacak çalışmalar bir lütuf değil, engelli vatandaşlarımızın en temel ve en kalbi tabii haklarıdır. Her 8 vatandaşımızdan biri engelli olduğu bilincini ile engelliler için engelsiz Türkiye'yi hep birlikte kuralım. Engel tanımayan